Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber supangleli tavuk göğsü yapacağız. Çok hafif, çok lezzetli bir tatlı, hem de çok çabuk on dakikalık olan bir tatlımız. Bunun için malzememiz bir bardak unumuz, bir bardak şeker, bir litre sütümüz, yüz yirmi beş gram da tereyağı da olur, margarin de olur. Benim elimde margarinim vardı, onu kullanacağım. bir litre süt de beş bardak süte denk geliyor. Arkadaşlar, ona göre ölçümüzü hazırlayabiliriz. Şimdi yağımızı tenceremize koyalım. Tenceremizin altını yakalım. Yavaş yavaş yağımızı eritip unumuzu ilave edeceğiz. Şimdi unumuzu ilave edelim. Ve unumuzun un kokusu gidene kadar beş on dakika yavaş yavaş kavuralım. Un kokusu gitsin ki tatlımız lezzetli olsun. Evet, unumuzu kavurduğumuz kıvam yeterli gelir. Artık kokusu epey gitti. Şimdi yavaş yavaş sütümüzü ilave edip karıştıra karıştıra bu aşamasında yavaş yavaş yapalım ki unumuz topaklanmasın. <clears throat> Sütümüz kaynayana kadar, zaten kayna, süt kaynadıktan sonra kıvam alacak artık. Bu arada bir bardak şekerimizi de ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Tatlımız kıvam almaya başladı. Karıştırdığımız tatlımız dana gözü deniyor ya. Kaynamaya başladığı zaman göz göz oluyor. Tabii ona dana gözü diyoruz. Dana gözünü gördüğümüz zaman altını kapatabiliriz.
Evet hanımlar, arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız dana gözü oldu. Altını kapatıyoruz. Bu sırada arzuya göre isteyen, tadını sevenler bir paket vanilya da ekleyebilir. Ben yarım paket koyacağım. Tatlımızın altını kapattık. Kapattıktan sonra beş dakika mikserle çırpacağız arkadaşlar. beş dakika çırptığımız tavuk göğsümüz kıvamını aldı. İçlerinde hiç topakları kalmadan şimdi servis kuplarımıza koyacağız. Tavuk göğsümüzü çırptık. Şimdi kaplarımıza koyacağız. Sade borcama da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tek tek kuplara da koyabilirsiniz. Öbür türlü biraz daha hem servisi zor oluyor, hem ziyan oluyor. Bu şekilde kuplara koyduğumuz zaman daha güzel oluyor. İkram ederken de kolaylık oluyor bize. Kuplarımızı doldurduk arkadaşlar. Bu da altıncı kasemiz. Biraz da kaldı. O kalanı da istediğimiz şekilde değerlendirebiliriz. İster yayvan bir kaba koyalım. İster tekrar geri böyle servis tabaklarına koyalım. Hazırladığımız kupları şimdi dolaba biraz koyacağız. Dinlenecek, biraz soğuyacak. Üstünün supanglesini yapana kadar bekleyecek dolapta. Ondan sonra supanglesini üstüne koyacağız arkadaşlar. Soğuyan tavuk göğsümüzün supanglesini hazırlamak için malzemelerimizi hazırladık. Onun için malzemelerimizden süt iki buçuk bardak olacak. Yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı silme kakao, bir silme yemek kaşığı nişasta, bir silme yemek kaşığı da un, bir tane de yumurtamız var. Bunun için önce tenceremize unumuzu koyduk. Nişastamız, Arkadaşlardan bazıları önce sütü koyuyor, onun üstüne koyuyor ama ben böyle seviyorum. Daha karışımı daha güzel oluyor. Daha çok özleşiyor. Bir tane yumurtamızı kıralım. Malzemeleri yavaş yavaş karıştıralım. Önce yumurtayı, yavaş yavaş sütümüzü ilave ediyoruz. Supanglemizi kaynayana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Yine aynı tavuk göğsümüz gibi. Göz göze olana kadar karıştıracağız. Supanglemiz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Dana gözümüz oldu. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Altını kapattığımız supangelemizin içine arzuya göre istediğiniz miktarda çikolata ilave edelim. Edebilirsiniz. Şöyle yavaşça karıştıralım. Şimdi dolapta soğumaya bıraktığımız tavuk göğsümüzün üzerine ilave edeceğiz. Tavuk göğüslerimizi çıkardık dolaptan. Şimdi supanglemizi üzerlerine gezdireceğiz. Kuplardan arta kalanı size fikir olması amacıyla bir kaba koydum, cam bir kaba. Altını ısladım. İlk sıcağı çıktı, çıkan tatlılarımızın üzerine süslemek amacıyla şöyle Hindistan cevizi gezdiriyoruz biraz. Arzuya göre Antep fıstığı, fındık, ceviz, aklınıza ne gelirse onlarla süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizini yakıştırıyorum. Biraz da damla çikolata gezdirelim. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Artık bu şekilde dolapta dinlendirebiliriz. Yazın vazgeçilmez buz gibi serin serin tavuk göğüslerimizi güzelce tüketebiliriz. Çocuklarımızın sevdiği bir yiyecek. Ayrıca çok hafif, kalorisi de çok fazla sayılmaz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Deneyin, yorumlarınızı yazın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.